Merhaba Okul Akademi'nin sevgili öğrencileri, üçüncü sınıf Fen Bilimleri. Çocuklar, bu haftaki konumuz elektriğin güvenli kullanımıydı. Sorularımızın çözümlerine başlayalım. Birinci sorumuz, hayatımızı kolaylaştıran elektrik güvenli kullanılmadığında tehlikeli sonuçlara sebep olabilir. Evet çocuklar, hangileri bilgilendirme metnine örnek olur denmiş çocuklar, yani hangileri tehlikeli sonuçlara sebep olabilir, bunu örneklendirmemiz istenmiş. Elektrikli araçların yıpranmış ve açık kablolarına dokunmak tehlikeli olur mu? Evet, tehlikeli olur çocuklar. Elektrik prizlerine herhangi bir cismin sokulması tehlikeli olur mu? Evet, bakın bu da tehlikeli olur. Islak zeminlerde elektrikli aletlerin kullanılması tehlikeli olur mu? Evet çocuklar, bu da elektrikli araçların ıslak zeminler, zeminlerde kullanılmaması gerektiğini öğrenmiştik. O zaman ne diyeceğiz? bir, iki ve üç. Üçü de nedir çocuklar? Bilgilendirme metnine örnektir. İkinci sorumuz. Aşağıda verilen ifadeler doğru ise önündeki kutuya D yazacağız. Yanlış ise Y harfini yazacağız çocuklar. Ellerimiz ıslakken lambaları açma kapama düğmesine dokunmamalıyız ifademiz doğru mu? Evet, doğru çocuklar. Kırık, yıpranmış prizler, elektrik düğmeleri ve fişler tehlikeli değildir denmiş çocuklar. Tam tersi bunlar tehlikelidir şeklinde olmalıydı değil mi? O zaman ifademiz yanlış oldu. Elektrikle çalışan araçların fişi her zaman takılı durmalıdır denmiş çocuklar. Ne demiştik biz dersimizde? Elektrikle çalışan evet araçların kullanımından sonra, yani kullanımı tamamlandığı zaman mutlaka fişten ne yapmamız gerekiyor? Çekmemiz gerekiyor. O zaman bu ifademiz de hatalı oldu. Yani yanlış yazıyoruz. Şimdi doğru yanlış yanlış bakıyorum. Cevabım B seçeneği gibi olur. Elektrikli alet kullanırken kablodan, fişten, prizden ya da elektrikli aletlerden koku yayılması veya duman çıkması durumunda nokta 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 denmiş çocuklar. Yani tamamlamamız isteniyor. İfadesini tamamlarken aşağıdakilerden hangisinin yapılması tehlikeli sonuçlara sebep olabilir? Elektriği kesmek için şarteli hemen kapatmalıyız. Doğru çocuklar. Tamir için uzman kişiler çağrılmalıdır. Bu da doğru. Elektrikli alet kullanılmaya devam edilmelidir dendiği zaman ne olacaktır? Eğer biz o aleti kullanmaya devam edersek tehlikeli bir sonuçla karşılaşabiliriz çocuklar. Dördüncü sorumuz, aşağıdaki ifadelere uygun sözcüklerle tamamlamak istersek arızalanan elektrikli aletlerin tamirini uzman kişilere ne yapmamız gerekir çocuklar? Evet, yaptırmalıyız. Kullanmadığımız elektrikli aletlerin fişini prizden ne yapmalıyız? Çekmeli miyiz, çekmemeli, çekmeliyiz değil mi çocuklar? Çekmemeliyiz ifadesi hatalı olur. Elektrik çarpan birine yardım etmek için hemen nereye aramamız gerekir çocuklar? yüz on iki. Evet, acil çağrı merkezini aramamız gerekir. O zaman boş yerlere sırasıyla hangisi gelmelidir sorusunun cevabı A seçeneği olur. Evet.
Elektrik çarpması çocuklar, elektriğin insan vücudundan geçmesiyle meydana gelen tehlikeli durumdur. Peki elektrik çarpması durumunda çocuklardan kaç tanesinin davranışı doğrudur, bunu bulacağız. Hadi bulalım. Bulunan ortamdaki şarteller kapatılmalıdır. Evet, bu ifade doğru çocuklar. Elektrik çarpmasına neden olan kabloyu veya aracı kuru bir tahta ile kişiden uzaklaştırmaya çalışmak, bu da doğru olur. Acil servis arayıp yardım istemek hemen yapmamız gereken şey çocuklar. Peki elektrik çarpan kişiye su dökmek, bu çok tehlikeli bir şey, hareket olur çocuklar ve çok yanlış bir hareket olur. O zaman çocuklardan kaç tanesinin davranışı doğrudur? Evet, bir, iki ve üç tanesinin davranışı doğrudur diyoruz çocuklar. Evet, bu haftanın konu tarama testini tamamladık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.